Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği yıldız Türk oyuncudan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki artık yaz transfer döneminin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tam 3 gün önce arkadaşlar yaz transfer dönemi Cuma gece saat 23.59'da sona ermiş oldu. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar artık kış transfer dönemindeki haberleri sizlere aktaracağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar transfer dönemlerinde transfer yapılsa da yılın 12 ayında transfer sürekli arkadaşlar gündeme gelir ve bir yıl içerisinde arkadaşlar her zaman da transferler devam eder ve gündeme gelmiş olur. Sadece arkadaşlar belirli zamanlarda transfer dönemlerinde yaz veya kış dönemlerinde transferler gerçekleştirilir. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi yine oyuncular gündeme gelir. Bizler de arkadaşlar şu anda kış transfer dönemine kadar yine sizlere güncel haberler aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi isterseniz sizlere transfer haberimizden bahsedip videomuza başlayalım. Galatasaray Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında Çaykur Rizespor'u kendi sahasında konuk etti. Mücadeleyi 5-0 gibi farklı bir skorla kazanan Galatasaray'da golleri Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Gabriel Sara, Dries Mertens ve son olarak da Barış Alper Yılmaz kaydetmiş oldu. Milli aranın ardından transfer çalışmalarını kış ayı transfer döneminde de sürdürmek isteyen Galatasaray'da sürpriz transfer gelişmeleri yaşanmaya devam ediyor. Zalewski transferinde beklediğini bulamayan yönetim listesindeki diğer isimlerle de görüşmelerini sürdürmeye devam edecek. Yaz transfer döneminde sıcak gelişmeler yaşayan Galatasaray'da Yusuf Yazıcı sesleri aniden yükselmeye başlıyor. Şu ana kadar hiçbir takımla anlaşamayan milli futbolcuyla sarı kırmızı yetkililerin yine yeniden temasa geçtiği öğrenildi. Fransız basınının derlediği habere göre bonservis elinde olan Yusuf Yazıcı ara transfer döneminde Galatasaray'a sıcak bakıyor. Milli oyuncu geçtiğimiz sezon Lille formasıyla 41 maçta görev alırken 12 gol 4 asistlik bir performans sergilemişti. Bonservisi elinde olan Yusuf Yazıcı'nın güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro olarak gösteriliyor. Evet arkadaşlar, isterseniz sizlere ilk önce Yusuf Yazıcı'nın kariyerinden bahsedelim. Ondan sonra da yaz transferi boyunca kadromuza katamadığımız oyuncudan sizlere de bahsedip videomuzu bitireceğiz. 29 Ocak 1997 tarihinde Trabzon'dan dünyaya gelen Yusuf Yazıcı profesyonel futbol kariyerine Trabzonspor'un altyapısında başladı. Ondan sonra ise 1 Temmuz 2012 tarihinde Trabzonspor'un U16 takımına, 1 Temmuz 2013 tarihinde Trabzonspor'un U17 takımına, ondan sonra da 1 Temmuz 2014 tarihinde Trabzonspor'un U19 takımına kadar kendini geliştirerek yükseltti.
Bir sene sonra da arkadaşlar yine gösterdiği performansı arttıran Yusuf Yazıcı Trabzonspor'un U21 takımına kadar yükselme başarısı gösterdi. Tam tamına 6 ay sonra ise yani 21 Aralık 2015 tarihinde ise Trabzonspor'un alt takımına yükseltildi ve burada ilk profesyonel sözleşmeye imza attı. 4 yıl boyunca arkadaşlar Trabzonspor'da kendini iyice gösteren Yusuf Yazıcı hem Trabzonspor'a katkı sağlayarak hem de kariyerinin önünü açarak 6 Ağustos 2019 tarihinde Fransa ekibi Lille 18 milyon 500 bin avroluk bedelle transferi gerçekleşti. Ondan sonra ise 2,5 yıl boyunca Lille'de iyi performans gösteren Yusuf Yazıcı Burak Yılmaz'la birlikte şampiyonluk yaşadı. 19 Ocak 2022 tarihi geldiği zaman da Rus ekibi CSKA Moskova'ya 350 bin avro bedelle kiralık olarak gönderildi ve bu kiralama süreci de arkadaşlar 6 aylıktı. 30 Haziran 2022 tarihi geldiği zaman da Lille CSKA Moskova'dan kiralıktan geri gelmiş oldu. Ondan sonra ise arkadaşlar 2 Eylül 2022 tarihinde ise Trabzonspor'a 500 bin avro bedelle kiralanmış oldu ve doğduğu şehrin takıma tekrardan transfer gerçekleşti Yusuf Yazıcı'nın. Ondan sonra ise bu kiralama süreci ise 1 yıllıktı ve 30 Haziran 2023 tarihinde tekrardan Lille Trabzonspor'dan kiralıktan geri gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar 1 Temmuz 2004 tarihine kadar da Lille'in yine formasını terleten Yusuf Yazıcı bu tarihten itibaren kulüpsüz olarak kaldı ve şu anda transfer dönemi bittiği için de arkadaşlar Ocak ayı transfer dönemine kadar da hiçbir kulüple anlaşamayacak Yusuf Yazıcı. Eğer ki arkadaşlar kış transfer döneminde de Yusuf Yazıcı kendine bir takım bulamazsa yüksek ihtimalle arkadaşlar milli takım kampına veya da milli takıma da Yusuf Yazıcı çağrılmayacak. Oyuncu arkadaşlar Trabzonlu olduğu için ve Trabzonspor'dan Lille transfer olduğu için belki de o yüzden arkadaşlar Galatasaray'ımıza transfer olmak istemiyor. Zaten arkadaşlar Lille gittiği zaman da Trabzonspor çok farklı bir maddeyi oyuncunun bonservisine yazdırdı. Zaten arkadaşlar herkes biliyor ki bonservis arkadaşlar yani bitene kadar Lille kulüpsüz kalana kadar hiçbir Türk takımıyla anlaşamayacak diye bir bonservis maddesi koydurmuştu. Tabii ki de arkadaşlar bunu yapan Yusuf Yazıcı değil de Trabzonspor'un yönetimi olmuştu. Şu anda arkadaşlar oyuncunun sözleşmesi Lille bittiği için istediği şekilde her kulübe transfer olabilir. Henüz 27 yaşında ve gerçekten arkadaşlar transfer olduğu zaman da her ligde de görev alabilir. Premier Lig hariç arkadaşlar diğer Avrupa'nın 4 büyük ligi ve Süper Lig'de de gerçekten çok iyi performans gösterebilir Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı arkadaşlar gerçekten çok kaliteli bir sol ayağa sahip oyuncu. Galatasaray'ımıza bir zaman güzel bir gol atmıştı. Aynı şekilde arkadaşlar Fenerbahçe'ye de sol ayakla uzaktan güzel bir gol atmıştı. Çok kaliteli bir ayağı var. Trabzonspor'a kiralık geldiği zaman iyi performans gösteremese de şu anda arkadaşlar her türlü tecrübelendiği için Ligimizde bütün takımlarda iş görebilir. Yusuf Yazıcı bir de sadece baş mevki olarak 10 numarada oynamıyor. Yan mevki olarak da hem sağ kanat hem de oyuncuyu santraforda kullanabiliyorsunuz. Hem gol anlamında hem de arkadaşlar orta ve pas anlamında Yusuf Yazıcı gerçekten üst kalitede bir oyuncu. Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz'ın da transfer olduğu 2020-21 sezonunda hem Burak Yılmaz hem Yusuf Yazıcı işbirliği ile Lille Fransa Lig 1 kupasını getirmişlerdi. Hem o zaman arkadaşlar Burak Yılmaz'ın performansı iyice arttı. Onun performansının artması arkadaşlar Yusuf Yazıcı'nın da performansını üst seviyeye çıkarmış oldu. İki Türk oyuncu Fransız kulübüne şampiyonluğu getirdi. Şimdi de arkadaşlar Benfica'da aynı şekilde hem Kerem Aktürkoğlu hem de Orkun Kökçü beraber forma giyiyorlar. Hem milli takımda arkadaşlar hem de Benfica'da gerçekten iyi işler çıkardılar geçtiğimiz maçta. Kerem Aktürkoğlu da ilk maçında ilk golünü attı. Hiçbir şekilde arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu transferine konuşamayız. Çünkü hem taraftarımızın hem de yönetimimizin yaptığı hata bize çok pahalıya mal oldu. Bu sezon yönetim ve sportif direktör Cenk Ergün'ün pasif olduğu dönemde hem de Kerem Aktürkoğlu arkadaşlar taraftarlar tarafından mobbing uygulandı. Bunu zaten herkes biliyor. Onun yüzünden arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu gitmek isteyince de bir de 12 milyon liraya Kerem Aktürkoğlu'nu sattığımız için de arkadaşlar Galatasaray yönetimi ve taraftarı şu anda büyük pişmanlık duyuyor. İnşallah 7 numarayı verdiğimiz Roland Sallai'yi Kerem Aktürkoğlu'nun performansını bizlere aratmaz diyelim ve yaz transfer döneminde bir türlü transfer olmayan Rabiot hakkında da kısaca konuşup videoyu bitireceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Adrien Rabiot yaz transfer döneminde gerçekten Galatasaray'ımızın gündemini salladı. Bir yandan annesi bir yandan da arkadaşlar Adrien Rabiot büyük ihtimalle Galatasaray'a transfer olmak istemediler. Şu anda arkadaşlar Rabiot devre arası transfer döneminde Marsilya'ya katılacak, bilginiz olsun. 29 yaşında 35 milyon euro değerle kulüpsüz kalmak gerçekten arkadaşlar çok büyük bir profesyonelsizliktir. Gerçekten arkadaşlar Rabiot böyle bir şeyi nasıl yaptı ben de anlam veremedim. Gerçekten arkadaşlar verdiğimiz paralar da yüksek rakamlardı ki Icardi'nin aldığı maaş arkadaşlar gerçekten yakın bir para 8 milyon euro. Onu da arkadaşlar annesi kabul etmedi. Biz de arkadaşlar kendisi bilir deyip masadan kalktık. Herkesin bilgisi olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere hem Yusuf Yazıcı hem de kısaca da olsa Rabiot'dan bahsettim. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.